Çocuğun ahlakı, çocuğun ileriki hayatı o ilk basamaktan başlıyor. Anneden. Çocuğu anne şekillendiriyor. Ona kanaati, yalan söylememeyi, haram yememeyi öğretecek kişi annedir. Çünkü baba onu akşamdan akşama görüyor. Oysa annenin o altı yedi yaşına kadar devamlı onun kucağında. O noktada kızları iyi yetiştirmek lazım. Nasıl anne olacağını. Şimdi ne diyorlar? Kariyer olsun. Yani onun yerine iyi bir anne olmasını, iyi bir eş olmasını öğretmek lazım.
Maalesef. Evet.
Aydın Fırat amca bana kadınlara sohbet edersen, edersen gittiğin yerlerde üç şey söylersin dedi. Bir, şeriata uysunlar. İki, tesettüre riayet etsinler. Üç, kocalarına itaat etsinler, cennete gitsinler.
Formül çok açık.
Formül çok açık. Onu da nereden hatırladık? Selman-ı Farisi Hazretleri evlendiği gün hanımına diyor ki gerdek zamanı, zifaf zamanı, benim emrime itaat etmeye hazır mısın diyor.
Evet.
Hanım da hanımmış. Bu meclise sana itaat etmek üzere oturdum diyor. Şimdi bu itaat kelimesinden gıcık kapıyor bugünün kızları, kadınları.
Ben köle miyim?
Ben işte ben birey değil miyim?
Öyle bir anlayış tırnak içinde.
Birey değil miyim? Birey. Birey ne demekse. Sen istediğin kadar birey ol. Seni yaratan senin için ne murad etti ona bakmalısın. Bugünkü şeytan ve iki ayaklı şeytanların anlattıkları senin götüreceği yer adres bellidir. Sen neyi istediğine karar vermen lazım. Cenneti mi istiyorsun? Cehennemi mi istiyorsun? Bu dünyada çok yaşasan yüze kadar yaşayacaksın. Bu dünyada istediğin kadar ne olacaksan ol. Ama Azrail'in topuzu geldiğinde gideceğin yeri karar ver. Biraz sert oluyor ama öyle de olsun yani.
Demek ihtiyaç var hocam.
Yani.
Eyvallah.
Onun için Müslüman kadın kocasına bu üç şarta riayet ettiğinde hür olur, hür. Başka hiçbir şeyin etkisinde ve tesirinde kalmaz. Onun için şöyle de söylüyorum. Eşinize söyleyin, mahremim hanımlara. Nasıl istiyor sizi evde? Dekolte giyin kocanıza karşı. Sevap alın. Sana kocan bakarsa sevap alacaksın. Başkası bakarsa günaha gireceksin.
Aradaki fark çok açık.
Kocan baktı cennete gideceksin. Başkası baktı cehennem dibini boylayacaksın. Hangisini istiyorsun? Karar ver.